İlişkilere ve ilişki psikolojisine dair videolar çekmeye başladıktan sonra bana şu temada birçok mesaj ve yorum geldi. Abla işte beni sevmediğini söylüyor ama aynı zamanda şu şu hareketleri de yapıyor. Sence seviyor olabilir mi? Veya işte tam olarak ne hissettiğini anlayamıyorum, bana karışık sinyaller veriyor dediğiniz erkekler varsa o erkekler sizi sevmiyor arkadaşlar. Bundan %100 emin olabilirsiniz. Nedenini de şöyle açıklayayım. Biz kadınlar karşımızdaki erkeğe direkt olarak ben seni seviyorum, ben seni istiyorum demek istemiyoruz. Bunu sevmiyoruz. Onun için ona sinyaller gönderiyoruz, kendi anlasın istiyoruz. Bunu kendimiz yaptığımız için karşımızdakinin de bize yapabileceğini düşünüyoruz. Ama erkekler böyle canlılar değil. Erkekler çok daha direktler. Eğer bir erkek size aşık olduğu zaman onu anlamama şansınız yok. Onlar her açıdan bunu belli edip size istendiğinizi, sevildiğinizi sonuna kadar hissettiriyorlar. Ve ne kadar ulaşılmaz, ne kadar soğuk görünseniz de o erkekler dağı taşı delip sizi oradan alıyor. Bunu çok dürüst ve direkt olarak söylüyorum. Çünkü aksi takdirde durmadan kafamızda romantize ediyoruz. Aslında seviyor olabilir ya. Aslında belki de benden çok hoşlanıyor, bu yüzden söyleyemiyor falan diyoruz. Ne kadar uzun bir süre hayal kurarsak depresyonumuz da o kadar uzun süre ve o kadar acılı geçiyor. Kendimizi bu acıdan kurtarmak için mantıklı şekilde düşünüp beni istemiyor, istese gelip söyleyebilir, ben her zaman buradayım, benim önüme bakmam gerekiyor düşüncesine girmemiz gerek.